Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Aracın ön lastiklerinin bozuk olduğunu size direksiyondan göstereceğim. Hiç tekere gerek yok arkadaşlar. Direksiyona bakıyoruz şimdi. Yolda gidiyoruz. Arkadaşlar elim değiyor mu? İkinci viteste giderken direksiyon nasıl sallıyor arkadaşlar? Şimdi araç durduğu yerde direksiyonun beyni bozulmuştu, göstermiştim. Arabanın altından biri sallıyor demişlerdi. Yolda gidiyoruz arkadaşlar, yolda. Arabanın altında bir kişi yok. Elim de boşta bak. Yani sitenin içindeyiz şu anda. Direksiyonu titreyen araba sinemalarda diyebilir miyiz? Elimle zor tutuyorum şu anda. Virajdayız. Elimle zor tutuyorum. Lastikler çok bozuk olduğu için de sola kaçıyor. Bırakıyorum. Sola kaçıyor. Dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, bir avcı yedi beni. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yol inşaatı olduğu için sitenin içinde bekliyoruz gelen aracı. Evet ülkemin güzel insanları. Zangır zangır titriyor valla. Zangır zangır ha. Şuradan gidelim çünkü oradan tersten araba çok geliyor. Evet. Direksiyon dans ediyor arkadaşlar.
Direksiyonu dans eden araba sinemalarda ha. Aracınızın direksiyonu birinci viteste, ikinci viteste bu şekilde sağa sola sağa sola böyle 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 yapıyorsa bilin ki aracınızın lastiği tel atmıştır. Kaldırımlara sert çıkmışsınızdır. Lastiklerin kenarlarında teller var arkadaşlar. Yanak, yanak diyoruz. Lastiğin yanak kısmında o teller atıyor. Bakın arkadaşlar, araba sola dönüyor. Sola gidiyor.